Merhabalar sevgili dostlarım, sevgili ruhtaşlarım, YouTube ve İnstagram takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlarım? Bugün yine çok güzel bir bakımla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi önümde rengarenk dört adet destem var. Ee, tabii ki bu dört desteği kullanma amacımda da deste seçmeli olarak e, aklımdaki kişiyle ilgili pişman mı, geri dönüşü olacak mı? Yani e, geri dönecek mi, pişman mı bakımı için üç deste oluşturacağım arkadaşlar. Hangisine uyumlanıyorsanız siz onu seçersiniz. Ben şimdi hemen bu önümdeki dört desteği kullanarak üç deste şeklinde seçebileceğiniz şekilde karşınıza geliyorum. Hadi bakalım. Ben kartlarımı, destelerimi seçerken benden bireysel danışmanlık almak isteyen arkadaşlarım, vermiş olduğum hizmetlerimizi Ayşegül Ergin nokta com nokta tr üzerinden bakarak tarot danışmanlığı ve yıldızname danışmanlığı, bilinçaltı terapileri, Nlp ve buna benzer aslında birçok e, hizmet alanımızı bilgilendirme kısmını okuyabilir. Hangi hizmeti bizden almak istiyorsanız hafta içi on iki ile on yedi arasında sadece WhatsApp'tan yazılı olarak Buse asistanıma yazabilir, ulaşabilirsiniz diyorum. Ve kanallarımıza abone olabilir, bizlere destek verebilirsiniz. Emeğe karşı alma verme sevgi paydasına dengede kalmayı seçiyorum arkadaşlar. Bu kanal sadece abonelerime özgün bir şekilde niyet aldığım bir kanaldır. Abonelerimin dışında kimseye hiçbir şekilde niyetim geçerli değildir, geçersizdir. O yüzden çok zor değil. Hemen aşağıdaki abone ol, katıl tuşuna, e, yani katıl değil de daha henüz onu aktif etmedim, merak etmeyin. Sadece abone ol tuşuna basıyorsunuz ve zil bildirimlerini açarak bütün yayınlarımdan haberdar oluyorsunuz arkadaşlarım. Sadece abonelerime aldığım özel e, bu niyetle beraber zamansız zamana bir açılım olmakla beraber kolektifin en yüksek hayrına niyetimi geçerli olduğunu hatırlatmak istiyorum. Şimdi üç destemi ben seçmeye devam ediyorum. Görüyorsunuz zaten arkadaşlarım. Şöyle yapalım, biraz daha görün. Evet, bugün mor ve lila rengi odaklı karşınızdayım. Nasıl? Evet. Böyle güzel güzel enerjilerle karşınızdayız. Türk kahvemi de aldım, içtim. Arkadaşlar kahve falı bakmıyorum. Daha doğrusu vermiş olduğum hizmetler fal değildir, bilginize. Yani e, tabii ki herkesin hizmeti kendine özgüdür ama e, fal bakmıyorum, falcı değilim. Bilinçaltı uzmanıyım, kişisel gelişim uzmanı ve enerjistim, yazarım. Kitap yazarıyım, kişisel gelişim alanında kitabım var. Kendi masalını yarat. İsteyenler bu bilinçaltı kitabımdan, şifa rehberinden faydalanabilir. Sadece online olarak satılıyor. Yani yayın evimiz bu şekilde satış yapıyor. Bilginiz olsun. Eğer sormak istiyorsanız, merak ediyorsanız bu konuyla ilgili de bunu da belirtmek isterim.
Evet, birer tane daha alalım. Şöyle. Aklımdaki kişi pişman mı? Geri dönecek mi? Bana dönecek mi bakımı için? Sanırım ben, e, evet destelerimi oluşturdum. Bakıyorum başka bir şey koyalım mı üstüne? Bu kadar yeterli. Şimdi arkadaşlar çok eğlenceli emojilerim var benim, biliyorsunuz. Emojilerimi koyuyorum, e, uzun zamandır. Şimdi birinci desteği, şu gördüğünüz birinci desteğin üzerine şu gördüğünüz dişlerle sırıtık ifadede olan <laughs> destemiz olacak. Bakın gördünüz mü? Bu arada destelerin, e, objelerine veya enerjisine uyumlanamıyorsanız hepsini izledikten sonra seçebilirsiniz. Birkaç desteğe uyumlanabiliyorsan da bırak rehberliğini almaya bak. İlla ben bu desteği seçmiştim, şimdi bana bu uymadı ya da bu uydu deyip de, e, yani kafa karışıklığı yaşamana gerek yok. Dediğim gibi benim yayınlarım bu şekilde arkadaşlarım. İzleyebilir, istediğinizi seçebilirsiniz. İsterseniz üç tanesini dinleyebilirsiniz. İsterseniz de hepsini farklı kişilere niyet alabilirsiniz. Yani sonuç olarak burada deste seçle sana, e, farklı bir enerjiyle hizmet etmeye niyet ettim. Dediğim gibi evet, İstediğin desteği seçebilirsin. İkinci destemiz için kalp gözlü aşık surat. <laughs> Bu sırıtık surat bu arada. Bu aşık surat. Evet. Üçüncü şu gördüğün deste içinde gülen suratı alıyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi buradan öncelikle dediğim gibi biraz bekliyorum. Niyetinizi edin arkadaşlarım. Evet. Sonra da ne yapıyoruz? Aslında birazcık siz niyetinizi ederken hafiften buraya enerjinizi akıtmaya devam ederken, seçmeye e, çalışırken ben de birazcık şunları tütsüleyeyim. Tütsüledikten sonra niyetime başlamak istemiyor, istiyorum. Okumaya geçmek istiyorum. Bu arada arkadaşlarım gördüğünüz yüzüklerim, takılarım, objelerim, mumlarım, tarot kartlarım, masa örtüm, fincanlarım, e, paylaşabileceğim bütün linkler işbirlikçi bir influencer olarak İnstagram Ayşegül Ergin Nlp hesabımı takip edebilir. Orada, orada linklerde paylaşıyorum sevgili dostlarım. Tütsülerim de söylemiş miydim hatırlamıyorum. Yani buradan YouTube'dan paylaşmıyorum arkadaşlar. İnstagram Ayşegül Ergin Nlp Story kısmından, günlük durum kısmından paylaşıyorum. Evet. Negatif enerjileri kovduk. Zaten aramızda yerleri yok ama biz yine de temiz tutalım enerjimizi her seferinde. Güzel bir şekilde sorularımıza cevap niyet niteliğinde tam rezone olmaya, uyumlanmayı seçiyorum. Bu bir kolektif açılımdır arkadaşlar. Uyanı alınız lütfen. Bireysel açılımlarınız sadece bana özgün olsun diyorsanız da bizlerden az önce verdiğim bilgi doğrultusunda hizmet alabilir ee, ve hizmetlerimizden faydalanabilirsiniz. Evet, biraz daha gezdirelim.
Bu arada arkadaşlarım, farkındalık kanalım, yeni açmış olduğum Ayşegül Ergin Vlog, yani <laughs> Vlog kanalım <laughs> benim tabirimce. Ee, Ayşegül Ergin Vlog kanalımı da takip edebilirsiniz. Orada da e, birçok farklı özelliklerde videolarınız tabii ki sizlere fayda niteliğinde. Çok hiçbir yerde bulamayacağınız çok faydalı bilgiler paylaştığım e, videolar çekmekteyim. Oraya da emeklerime saygı duymak ve e, kanalın tabii ki bilgilerin paylaşımının devamı için de abone olursanız memnun olurum arkadaşlar. Bunları yapan arkadaşlarıma, alma verme dengesini kuran arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum şimdiden. Herhalde rezone olmuşsunuzdur ya da seçimlenmişsiniz, seçimle, seçim yapmışsınızdır. Bakın konuşamadım. Tam şunun üzerinde şöyle konuşurken muhtemelen ikinci destede bir blokaj var, bir tıkanıklık var. Buraya gelince şöyle yapınca bir konuşamadım. Evet, seçtiyseniz ya da seçemediyseniz dediğim gibi hepsini izledikten sonra hangisine uyumlanıyorsun alabilirsin. Fark etmez, sana bırakıyorum tamamen. Şimdi e, birinci destemiz sırıtık suratla başlayacağız arkadaşlar. Bunları böyle yana alalım. Evet. Şimdi bakalım birinci desteği seçen, sırıtık surat seçen arkadaşlarım. Aklımdaki kişi pişman mı, geri dönecek mi? Hadi bakalım alalım cevapları. Şurada dursun. Sırıtık suratımız. Ay, şeytan kartıyla açtık yani. Evet. Önce kartlarımızı açalım. Tabii ki sonra da bir bakayım, bir göz gezdireyim. Pişman geri dönecek mi bir görelim. Anam. Arkadaşlar kartların isimlerini direkt söyleyerek size söyleyeceğim. Yani şöyle söyleyeyim. Tabii ki sorunun direkt cevabını vermeyeceğim ama e, birinci desteği seçen arkadaşlarım muhtemelen bu kişi sizinle ciddi anlamda ya üçüncü kişiler tarafından size ihanet edip aldatmış veya aranızda büyük bir düşmanlık olan bir enerji olarak çıkıyor. Eskiden tanışıklığınız olan bir kişi belli ki bu. Ee, özellikle de çocukluk arkadaşınız ya da akrabanız ya da böyle sözlünüz, nişanlınız ya da ex tabii ki. Yani eski, eski eşiniz ya da e, zamanında çok güzel, keyifli vakitler geçirip ama ego savaşlarına girdiğiniz anda, çatışmaya girdiğinde bu kişinin sizden çıkarlarını sağlayamadığında zaten sıkıntı yarattığını burada çok ciddi anlamda ego kartlarımızda görebiliyorum. Bakın şeytan, güç ve imparator, üçü de ego kartı, ateş temsili. Dolayısıyla dengeyi yitirmişsiniz zaten vaktiyle ve bu dengeyi yitirdiğiniz andan itibaren de zaten aklınızdaki kişi sizinle bir savaş açmış, e, size karşı özellikle. Ve e, pişman mı tabii ki e, sorusunu sorduğumuzda e, ben pişmanlık görmüyorum arkadaşlar. Çünkü bu kişiyi serbest bırakmanız gerektiğini düşündüğüm üç kartım var. Bakın pişman mı diyoruz. Burada no kartıyla hayır kartı geldi bir.
Ee, sana gösterilen işaretlere dikkat et diyor iki. Denge yitirildi zaten. Karşında bir imparator güç ve şeytan kartıyla beraber, yani üç tane ego kartıyla kendi çıkarlarını gözetemediği ve sizin üzerinizde üstünlük kurmaya çalıştığı için daha fazla burada ego çalıştıran bir kişi. E, düşmanlığınızın da tabii ki karşı tarafta, karşı tarafın gözünde devam etmesi ve kendisini sizin üstüne çıkarma niyeti. Yani nedir? E, zeytinyağı gibi işte üste çıkma niyetleri. Hep ben haklıyım. E, seni işte sindirmeliyim. Bak buradaki aslan güç kartında olduğu gibi işte seni sindirmeliyim. Benim boyunduruğum altına gireceksin. Bana bağlı olacaksın, bağımlı olacaksın. İmparator e, bu ilişkide ben olacağım. Söz sahibi ben olacağım diyen ve tabii ki ister istemez alma verme dengesini yitirdiğiniz ve karşınızda çok bencil bir insan olduğu için de sizin artık bu durumdan e, özgürleşmeniz gerektiğini söyleyen, dönü, e, pişman mı, geri dönecek mi diyorum. No kartıyla hayır dedi. Matem ayrılık kartıyla her karanlık gece güneşi koynunda saklar. Her ayrılık daha iyi bir kavuşma içindir. Yaşadığın ayrılığın yasını tut ama sonra daha çok parlayarak hayata dön. Çünkü sana çok güzel işaretler veriliyor ve muhteşem bir iç aydınlanma ve uyanışla beraber eğer ki bu durumu serbest bırakırsan ve bu kişiyi artık tamam bu mida, miladı, miadı doldu söyleyemedim ya. Burası da konuşturtmuyor. Çünkü çok ciddi bir ego var ve susturmaya çalışıyor. Muhtemelen bu kişi hep sizi ezmeye ve susturmaya çalışmış arkadaşlar. Çünkü çok ciddi anlamda e, ego çalıştırdığını ve saplantılı bir kişi olduğunu görüyorum. E, dolayısıyla bu kişiyi serbest bırakırsan karşına muhteşem bir ilişki çıkacak e, ve muhteşem bir iletişim kuracağın ve dengeli bir ilişki yaşayabileceğin, değerinin kıymetinin bilinebileceği, ego savaşlarından ziyade böyle uyum ve dengeyi, harmoniyi yakaladığın bir ilişkiyle birlikte olabileceğini, bir kişiyle birlikte olabileceğini söylüyor. Yani birinci desteği seçen arkadaşım şeytan kartıyla da e, aklınızdaki kişinin bağımlılıkları olabilir, madde bağımlılıkları, işte e, madde bağımlılığı derken anladın sen onu. E, ne bileyim negatif enerjilerle uğraşıyor olabilir, egolu olabilir, düşman kesilmiş olabilir, çok gururlu ama gururunu fos bir şekilde sadece hep ben bilirim diyen bir enerji olduğunu düşünüyorum. Görüyorum burada zaten şeytan kartımız esarettir, sıkıntılardır, düşmanlıktır, hastalıklardır. Ee, belki ciddi anlamda ruhsal hastalığı ve sıkıntısı da var bu kişinin. Mesela e, çok fazla ego kartı gördüğüm için narsist kişilik bozukluğu olabilir bu kişinin veya bipolar olabilir arkadaşlar. Yani kartın anlamından yürüyerek söylüyorum. Hepsi olmak zorunda değil ama şeytan kartımızla açılış verdiği için bu birinci destede kimi tuttuysanız arkadaşlar sıkıntılı bir kişilik, bence önünüze bakın çünkü serbest bırak kartıyla şöyle söyler. Seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven, yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Sadece bu durumu serbest bırak, düşüncelerini serbestçe akmasına izin ver ve bu konuyu zamana bırakmalısın. Zaten bu ayrılıkta sana güzel bir enerji ve kişi ve ilişki getirecek ve dengeli bir ilişki yaşayacaksın dedi. Yani arkadaşlar birinci desteğimi seçtiğimde açıkçası enerjiler bu boyutta çıktı. Dediğim gibi istediğinizi alıp kabul edebilirsiniz ama bu. Yani kartlarımız bunları söyledi. Şimdi bakalım burayı topluyorum. Hemen ikinci kalp gözümüze.
Yani kalplerle gözü olan. Şimdi şunu alalım. Göstereceğim, merak etmeyin unuttuysanız. İkinci deste kalp surat, aşık surat destemizi seçen arkadaşlarım, aklındaki kişi pişman mı ve ne dedik? Geri dönecek mi? Ben kartlarımı açarken zaten soruları soracağım tekrardan. Hmm. Bu daha iyi. Şimdi aklınızdaki kişi, ikinci desteği seçen aklınızdaki kişi için de burada baktığım zaman arkadaşlar bir kere aranızda bir yaş farkı veya kültür farkı veya siz beni izleyenler veya ilişkide bir taraf daha donanımlı, daha eğitimli, daha böyle maddi manevi geliri yüksek veya şanlı şöhretli tanınmış bir kişi olabilir. Para dokuzlusu burada bunu gösterdi ama aranızda bir kadersel bağlantı da var. Yani ikinci desteği seçen arkadaşlarım, e, ilişkide aşırı memnuniyetsizlikler ve aradaki o fark, bahsettiğim yaş, kültür veya donanım veya para, kazanç, eğitim durumu fark etmez ya da yol, mekan, mesafe farklılıklarınız her neyse, dini farklılıklar da olabilir. Bu farklılıklardan dolayı birbirinizin sırtından çok birbirinizi yaralamışsınız olarak görüyorum arkadaşlar. Hatta e, böyle memnuniyetsizlik ve yine açıkçası aranızdaki o dengeyi yitirmek, e, birbirinizi değiştirme çabası içerisine girmek. İşte şey gibi düşünün mesela, e, aramızda diyelim dokuz yaş fark var diyelim mesela. E, hani o dokuz yaş farkı kapatmak ve örtbas etmek için mesela e, genç olan tarafın dokuz yaş büyük olan tarafa yakın olması için yaşla alakalı. E, yani kıyafet tarzından tutun mesela sizi büyütmeye çalışmış olabilir. Hani bu sadece bir örnek. Veya siz işte e, Hristiyansınızdır, o e, Sünnidir, örnek veriyorum. İşte sizi Sünnileştirmeye çalışmış ya da siz onu Hristiyan e, dinine çekmeye çalışmış olabilirsiniz. Yani burada bir tek e, seçenekli odaklı, yani tekleşme odaklı bir birbirinizi e, nasıl anlatayım? Yontmaya çalışmışsınız arkadaşlar. Yani oldurtmaya çalışmışsınız. Aslında karşınızda bir mor renk varken siz onu yeşil renge çevirmek için böyle çok fazla cebelleşmişsiniz olarak birbirinize karşı tutumunuz böyle e, olmuş diye görüyorum. Bu farkları birbirinize olduğunuz gibi koşulsuz kabul etmektense dediğim gibi değiştirme odaklı olduğunuzda tabii ki sistem buna izin vermemiş. Birbirinize güvenmediğiniz, birbirinizi olumlu bir şekilde olduğu gibi kabul etmediğiniz için e, sistem sizi e, kılıç onlusuyla dediğim gibi bir bitişe, bir yıkıma zorlamış. Yüksek ihtimalle şu anda gündemde hala bir soğukluk veya bir bitiş, bir yıkım, bir ayrılık söz konusu olabilir, bir küslük söz konusu olabilir. Ama böyle bir durum olduysa da eğer birbirinizden ayrıysanız da e, bu sefer ilahi plan sizi, hani bak madem birbirinizi beğenmiyordunuz, birbirinizin kader çarkı, yani kadersel olarak e, yaşadıklarınız aslında ilahi bir plana hizmet etmekteydi.
Birbirinizin ruh eşi olabilirsiniz, birbirinizin ikiz alevi olabilir ya da karması olabilirsiniz, fark etmez. Ama karmadan ziyade daha çok ruh eşi ve ikiz alev alıyorum buradan. E, bu doğrultuda sisteme karşı geldiğiniz ve birbirinizi beğenmediğiniz ve değiştirme çabası içinde olup da memnuniyetsiz ve şükürsüz davrandığınız için vaktiyle, eğer birbirinizin hayatında değilseniz, e, birbirinizin hayatında değilseniz, başkalarını hayatınıza aldıysanız, birbirinizin hayatında olmadığınız zaman içerisinde bu kişinin pişman mı diye sorduğumda kesinlikle evet dedi. İkiniz de zaten birbirinizin olmadığı, birbirinizin birbirinizin hayatının içinde olmadığı, ayrı olduğunuz dönem içerisinde yaşadığı tecrübelerden sırtından bıçaklanmışsınız, başkalarına güvenmişsiniz, boşa çıkmış ve mumla birbirinizi aramaya başlamışsınız arkadaşlar. Yani sistem aslında bunu kadersel bir şekilde size bilerek yapmış. Neden? Çünkü birbirinizi beğenmeyip, şükretmeyip, memnun olmayıp, koşulsuz kabul etmediğiniz için demiş ki al bakalım, birbirinizi beğenmediğiniz kadersel bir birliktelikte o zaman gidin e, el alemle böyle sırtından on tane bıçak yemeye devam et. Ondan sonra birbirinizi mumla ararsınız bu, bu doğrultuda deyip de zaten size e, birbirinizi sistem bayağı bir aratmaya başlamış arkadaşlar diyebilirim. Yani aklınızdaki kişi bu desteği, ikinci desteği seçen arkadaşlarım için pişman. Geri dönme düşüncesi var mı? Kesinlikle var. Take action, yani birbirinize güvenirseniz, kadere de güvenirseniz, sisteme, ilahi plana ve akışa güvenirseniz, eğer biz bu birbirimize ilgili en büyük sıkıntımız birbirimizi olduğumuz gibi kabul etmediğimiz için e, bu işte şartları yaşamak zorunda kaldık. İşte sırtımızdan yalanlar yedik, <clears throat> ihanet e, edildik. Birbirinizin dışındaki hayattan bahsediyorum. Sınavlara tabi olmuşsunuz. İşte e, borç harç peşinde mesela koştunuz. Yani burada on tane sırtınıza bıçak yedikten sonra zaten birbirinizin ne kadar kıymetli olduğunuzu anlamak için aklınızdaki kişi pişman. E, tez vakitte sizinle dengeli bir ilişki ve koşulsuz bir şekilde birbirinizi kabul ederek, birbirinizle uyumlanarak, dengeli ve harmoni içerisinde ve birbirinize güvenerek, trust kartıyla burada birbirinize güven problemi varmış zaten en büyük şeklinde. Take action kartıyla eyleme geçecek zaten burada söyledi. Çünkü bu eylem sonunda da zafer ve birlik bütünlük kartıyla kesinlikle, ah, kartların numaralarına bakın, otuz dört otuz beş. Biri İzmir, biri İstanbul. otuz dört İstanbul, otuz beş İzmir. Bir şey ifade ediyorsa alabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu doğrultuda e, aklınızdaki kişi eyleme geçecek, geri dönecek ve bu zafer ve bu birlik bütünlük sizin olacak diye burada ikinci desteği seçen arkadaşlarım için de görüyorum. Kartların üzerindekileri de okumak isterim. İsteklerine giden yolda zafer kazanmak istiyorsan net olmalı ve amacından şaşmadan istikrarla ilerlemelisin. yüzde yüz gönüllü olduğun ve eksileri artılarıyla alıp kabul ettiğin her şey sana verilir. Olmuyorsa içten içe emin değilsinizdir. Blokaj, tıkanıklıklar senin korkularından başka hiçbir şey değil.
Zaferini kutla. Çünkü birlik ve bütünlük senindir. Kendinle ve sevdiklerinle barışma zamanı, dağılmış ve paramparça hissettiğin zamanlar sona erdi. Artık kendini tam bir bütün hissetme vakti. Barışmalar, kutlamalar, dostluklar çok yakın, iyileşiyorsunuz, şifalanıyorsunuz dedi. Yani ikinci desteği seçen arkadaşlarımın sorusu evet, e, geri dönecek mi? Evet. Pişman mı? Evet. Bakalım. Üçüncü gülümseyen suratı seçen arkadaşlarıma ne gelecek? Şuraya bir toplayıp. Evet. Şunu da alıyoruz tabii. Bakalım. Üçüncü. Gülümseyen surat. Bunu seçen arkadaşlarım. Aklınızdaki kişi pişman mı? Geri dönecek mi? Oo, adalet ve karma. Oho. Hadi bakalım. Şöyle yapalım. Hmm. Şimdi sevgili dostlarım, aklınızdaki kişiyle bir e, aranızda bir takım mahkeme durumları olmuş olabilir. Geçmişten bahsediyorum. Çünkü neden? Kafa karışıklıkları yaşayıp ex partner veya ex eş, yani eski eşiniz olabilir veya eski ciddi beraberliğiniz olabilir ama burada kesinlikle bir ayrılık veya bir boşanma olmuş arkadaşlar. Çünkü çok bariz bir şekilde mahkeme kartıyla aranızda bir hukuki mevzuların olduğunu görüyorum. Çok fazla kafadan ses çıktığı için özellikle de sizin dışınızda bu ilişkinin içerisine çok fazla müdahil olan insanlar, özellikle de aile faktörleri, e, sizi istemeyen kişiler veya kendi çıkarlarına ters düşen konularla ilgili çevrenizdeki işte anne, baba, abi, abla, e, arkadaş çevresi ya da işte aranızdaki kültürel farklılıklardan dolayı da olabilir, e, kıskançlık da olabilir, fark etmez. Burada bir duygusal boşluğa düşüldüğü anda bu dış müdahalelerin başlamasıyla beraber, ki bunların karmaymış arkadaşlar, bu sizi bu duruma sokan durum, sistem e, karma olduğunu söylüyor geçmişte yaşadığınız bu durumların. Yani yaşanması gereken bir şeymiş ve sınanmışsınız olarak çıkıyor. Ve bu doğrultuda aranızda dediğim gibi geçmişte bir mahkeme olmuş olabilir arkadaşlar. E, boşanma mahkemesi, çatışma, savaş, kavga ya da çekişme, maddi manevi tazminat fark etmez ya da hiç böyle bir mahkeme durumu yoksa da ciddi anlamda bu durumu sorguladınız ve neden yaşadık biz bunu, bu ayrılığı, bu bitişi, bu kavgaları, e, bu durumları, yani bize sistem bunu niye yaşatıyor deyip de çok fazla haksızlık yaşadığınızı veya iki tarafında çok ciddi anlamda sıkıntı yaşadığını burada düşünüyorum. Neden? Hem adalet hem mahkeme kartı kesinlikle bu durumun içerisinde en az bir bahsettiğim ya adli konu var ya da bahsettiğim şekilde çok fazla dış faktörler yüzünden karmalarla sınanmış ve kafanızın karışıklığıyla birbirinize sırt, düş-, e, sırt dönmüş ve Ters düşmüş olabilirsiniz. Birbirinize inancınızı kaybetmişsiniz ve çok fazla kafadan ses çıktığı için özellikle negatif enerjilerin de etkisinde kaldığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Bu durumun içerisinde neden negatif enerjisi? Çünkü kafa karışıklıkları travmaları oluşturur ve e, böyle kötü nefesler olduğunu düşünüyorum arkadaşlar burada. Yani kötü nefesler var. Bak göstereceğim hatta bunu. Kötü nefes nedir? Artık tılsım mı, büyü mü, negatif enerji mi bilmiyorum ama görüyor musun? Burada bak üfleme, kötü nefesler var ve bu soyut bir nefes. Dolayısıyla negatif enerjiler doğrultusunda bir ayrılık yaşamış da olabilirsiniz. Kendi ailenizden veya karşı tarafın ailesinden veya çevresinden fark etmez, yakın çevrenizden birileri bunu yapmış arkadaşlar. Ve tabii sistem bunun karma olduğunu söylüyor. Çünkü şöyle bir uyarı verdi. Dönüp dolaşıp aynı şeyleri farklı insanlarla yaşıyorsan dersi almamışsın demektir. Bu bir karma. Muhtaçlara iyiliklerde bulun ve sana sebepsiz kötü davrananları içinden affet, helalleş. Bu konu düşündüğünden daha derin. Arınmaya niyet etmelisin. Çünkü karmanın sınanması dönemindesin diyor. Birbirinizle yaşadığınız durum arkadaşlar karma, e, yani karma. Bahsettiğim, okuduğum şeyler doğrultusunda e, verdiğim enerjilerle beraber işte buradaki bahsettiğim e, kafa karışıklıkları, çevrenizdeki kötü nefesler, birbirinize güveninizi yitirmeniz, belki bakın burada farklı şehirlere de düşmüş olabilirsiniz arkadaşlar. Taşınmalar da söz konusu olmuş veya yolculuklarla ilgili iş veya e, mesleki e, işte yetileriniz veya eski iş arkadaşlığı ve ortaklığı da yaşıyor olabilirsiniz burada. Aranızda hali hazırda bir mahkemeye dayalı bir şekilde para alışverişi olabilir ama çok küçük bir para alışverişi, çok büyük bir para alışverişi değil bu. Ufak bir miktar. Para prensi kartına prens edasına çıktığı için söylüyorum bunu. E, ya da küçük bir borç e, vardır. Yani mahkemeyle bağlantılı bir nafaka veya başka bir şey, bir para alışverişi değilse eğer. E, bir çocuk mevzu, aranızda ortak bir çocuk da olabilir. Burada gördüğüm kartların bütün anlamlarını söylüyorum. Hangisi sana uyuyorsa alabilirsin. Bu bir kolektif bakımdır. Şimdi burada gelelim e, sorularımıza tabii ki. Gördüğünüz hikaye doğrultusunda bunlar yaşanmış. Aklımdaki kişi burada e, pişman mı diye baktığımızda arkadaşlar aklınızdaki kişi bir kere bu durumun karmadan dolayı yaşandığını biliyor. Yani diyor ki bu bize ilahi sistemin verdiği bir sınavdı. Farkında mıyım? Evet. Pişman mıyım? Pişmanlıktan ziyade ikimiz de birbirimize eşit derecede aslında bu haksızlıkları yaşattık. Ee, evet diyor, hani belki biraz daha ben fazla sert çıkmış olabilirim bu noktada ama burada özellikle eril enerji arkadaşlar prens kartından dolayı, yani ilişki içerisinde eril taraf hangisi ise biraz daha haksızlıklarda örnek veriyorum yüzde seksen pardon yüzde yetmiş sıkıntı yarattıysa e, bu ilişki içerisindeki dişil taraf yüzde otuz haksızlık yapmış. Yani ağırlıklı olarak bu destede e, eril enerjilerin daha çok e, haksızlık yaptığını düşünüyorum ama sorduğum zaman pişman mısın dediğim zaman o da diyor ki ikimiz de haksızlığa uğradık diyor. İkimiz de birbirimize ilahi sistemin bize karma e, bedellerini ödetmesiyle kafamız karıştı.
Birbirimize inancımızı yitirdik, ayrıldık, e, savaştık, hukuki boyutta bir, birçok kez karşı karşıya geldik. E, negatif enerjiler ve üzerimizde işte kötü nefesler vardı. Çok fazla dış insanları, yani birbirimiz dışında herkesi dinledik. Birbirimize inanmadık. Başkalarının sözlerine, saçmalıklarına inanmayı seçtik. Ve bu doğrultuda aslında tek taraflı olduğunu düşünmüyorum. Yani bir pişmanlık varsa ben sadece tek başıma ben yaptım diye pişman değilim. İkimizde de bir takım pişmanlıklar var. Çünkü bu bize sistemin verdiği bir karmaydı. Biz bunu yaşamak zorundaydık diyor. Ee, ama tabii ki pişman mı sorusuna hani özet olarak bu verdiği cevaptan sonra tabii ki pişman. Yani sonuçta burada mutsuz bir insan, pişmanlıktan ziyade mutsuz bir insan var burada. Ve bunların yaşanması da diyor, e, sadece bizim istediğimiz, e, durum için değil, yani tercihlerimiz için değil, dediğim gibi karma ile alakalı olduğunu farkındayım diyor. Ama bu ilahi adalet, e, ve bu karma temizliği bir şekilde er ya da geç olacak diyor. Ve ben bize inanmayı seçeceğim. Kafamın karışıklıklarından, etrafımdaki kötü nefeslerden ve artık bizim, bizim ikimizin dışında, e, ne kadar hani bu ilişkiyi istemeyen, karma olarak, karmik partner olarak üçüncü kişiler aramıza soktuğumuz kişiler varsa bunların temizliğini yaşatıp, e, kendi üzerime düşeni yapmaya başladım ben zaten diyor ufaktan. Çok az bir vadem, vaktim kaldı diyor. Ne kadar diye sorarsanız arkadaşlar, bu arada tam bunu çekerken üçüncü desteği arkadan yine zil çaldı arkadaşlar. Bu kişiyle on sekiz veya yirmi dokuzlu tarihlerde iletişime geçebilirsiniz. Bak on sekiz ve yirmi dokuz kal-, geldi. Ayın on sekizi veya yirmi dokuzunda bir iletişiminiz olacak bu kişiyle arkadaşlar. Eğer iletişiminiz yoksa, e, eğer ki o biz iletişim içindeyiz, ilişki içindeyiz dersen de, e, bu kişinin size on sekiz veya yirmi dokuzunda bu bahsettiğim az önce onun ağzından anlattığım şeyleri sizinle yüzleşme adına konuşmakla ilgili tabii ki bir zeytin dalı uzatma, e, iletişimi olacak diye düşünüyorum. Hayatta her şey çünkü bir, e, belirteçtir, bir, e, işarettir arkadaşlar. Dolayısıyla bu işaretlere dikkat edin. Ne zaman diye söyleyecektim, tam o sırada geldi. Geri dönecek mi? Evet. E, burada dedi ki within the next few months, yani bir, birkaç ay içinde dedi arkadaşlar. O yüzden ben buna tabii ki hani beş altı ay demeyeceğim. Burada gördüğüm sayılara bakarak söylüyorum hemen. Zamansız zamanıdır ama siz yine de buna dikkat edin. Gördüğüm sayıları söylüyorum. altı, yedi ve on. Arkadaşlar ben bunları ay olarak görüyorum. altıncı ay, yedinci ay veya onuncu ay. Siz bu kişiyle kesin ve net bir şekilde tam, e, bir birleşmeyi dediğim gibi altıncı ayda, yedinci ayda veya onuncu ay içerisinde, e, yaşayacaksınız olarak görüyorum. Neden böyle söyledim? Çünkü birkaç ay içinde dediği için şu an benim yükleme tarihimde izleyenler için de ne zaman izlerseniz zamansız zaman olduğu için de bu tarihler, aylar geçerli. O yüzden sen bunları altı, yedi ve onuncu ay olarak alabilirsin. Üçüncü desteği seçen sevgili dostlarım. Sonuç olarak cevap, aklındaki kişi pişman mı? Evet pişman ama pişmandan ziyade bu bir karmaydı ve mutsuzum. Ee, geri dönecek misin diye sorduğumda da evet dedi. Ne zaman dedim? Birkaç ay içerisinde tamamen geri dönmüş olacağım. altı, yedi veya onuncu ay olarak burada çıkarıyor.
Evet arkadaşlarım, bir e, bakımımızın daha sonuna geldik. Kanallarıma abone olabilir, emeklerime destek olabilirsin. Bunları yapan arkadaşlarıma da şimdiden teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.